Çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ve insanlar tarafından genel olarak çok fazla önemsenmediğini düşünüyorum. Konumuz kış lastiği olacak. Baksana nasıl kayıyor. Yani valla bir tane Mondeo takıldı peşime. Ben de böyle normal gidiyorum. Sollamaya çıktığım zaman peşimden geliyor falan. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu kışın da girişinde <laughs> gerçi geçen kış yaptım sadece. Çünkü zaten YouTube'a son bir senedir düzenli videolar atıyorum. Ama her kış bu videoyu atacağım. Çünkü çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ve insanlar tarafından genel olarak çok fazla önemsenmediğini düşünüyorum. Konumuz kış lastiği olacak. Aslında karlı bir ortamda, karlı bir havada size bunu anlatmak istiyordum. Ama şu an ocağın 6'sı olmasına rağmen kar yağmayınca zaten bu kış lastiği konusunun da karla pek bir alakası olmadığını düşündüğüm için kış lastiği bilgilendirme videosu hazırlayacağım. Makine şu anda çok pis. Farkındayım, her yerinde kuş bokları var. Yağmur yağar bilmem ne olur yıkatmayalım falan dedikçe her gün hava daha güzel devam etti. Yani beklediğim gibi olmadı. Belki bugün arabayı yıkatırım. Şimdi arkadaşlar ortam çok güzel. Burası şu anda Beykoz Korusu bu arada. Hani ailenizle, sevdiklerinizle gelip gezmek isterseniz güzel bir ortam. Çıkalım arkadaşlar, biraz dolaşalım. Size kış lastiği neden çok önemli? Eğer kış lastiği takmazsanız başınıza neler gelir tecrübeyle sabit bir şekilde başımdan geçenleri anlatacağım. Anlattığım şeylerin çoğu başımdan geçen yaşadığım şeyler, yaşadığım şeylerden edindiğim tecrübeler sonucunda anlatıyorum. Yani sadece kağıt üstünde olan şeyler değil, bir yaşanmışlık var. Siz böyle kötü şeyler yaşamayın diye ben sizin yerinize tecrübe edip yaşayıp size anlatıyorum. Bu arada videoya başlamadan önce ötme oğlum. Siz abone oldukça arkadaşlar benim yeni arabalara ulaşmam çok daha kolay oluyor. Size daha güzel videolar çekebiliyorum. Çünkü abone sayımız arttığında daha fazla insana ulaşıyoruz. Daha fazla insan demek daha fazla araba demek. O yüzden abone olabilirsiniz. Bir de Instagram'dan da takip etmek isterseniz iki tane Instagram'ım var. Birisi Kıran Emre kendi şahsi hesabım. Bir de Otolimit 3 tane T ile videoların fragmanlarını yayınladığım bir tane daha Instagram hesabı var. Kıran Emre'yi, yani benim şahsi hesabımı takip ederseniz 1000 kişiyi geçerse Otolimit'e değil kendi Instagram hesabıma atmaya başlayacağım videoların fragmanlarını vesaire. Uzatmayalım, sürüşte görüşürüz. Arkadaşlar konumuz kış lastiği. Kar lastiği diyenler de var. Ama kar lastiği yani yanlış bir tabir. Yani direkt kar lastiği olarak kullanılan bir lastik var mıdır bilmiyorum. Muhakkak belki vardır ama bizim bu normal şartlarda hani kış ayı geldiğinde herkesin kullandığı lastiğin adı kar lastiği değil arkadaşlar. Onun adı kış lastiği.
Zaten aslına bakarsanız yanlış da o buradan doğuyor. Yani genel olarak şöyle bir kanı var. Kar yağdığı zaman yaz lastiğiyle gezilmez. Eğer kar yağarsa, ortam karlıysa bizim kış lastiğine ihtiyacımız var. O yüzden de kar lastiği diyor çoğu kişi. Aslında böyle bir şey yok. Bunun adı kış lastiğidir. Kış lastiği illa kar yağdığı zaman takılmaz. Kış lastiği kış ayında, kış aylarına girildiği zaman takılması zorunlu. Yani zorunlu derken gerçekten hayat memat meselesi kadar önemli olan bir şey. Ben hiçbir arabamda kışın yaz lastiğiyle gezdiğimi hatırlamıyorum. Çünkü daha önce yaz lastiği, üzerinde yaz lastiği olan bir arabayla kışın kötü şeyler yaşamıştım. Normal yolda giderken çok böyle rahatlıkla durabileceğim bir mesafede araba cayır cayır ABS devreye sokmuştu ve zar zor durmuştum. ABS'si olmasaydı muhtemelen araba 4 lastiği birden kilitleyecekti ve böyle dümdüz kaya kaya gidecektik. Bir yıldız gibi hayatınızdan kayıp giderdim. Öyle bir şey olsa. Ya gerçi bir şey olmazdı ama araba bayağı bir hasar alırdı. Çünkü hızım da çok fazla yüksek değildi. İlk olarak kışın yaz lastiği kullanmanın ne kadar kötü bir durum olduğunu orada tecrübe ettim. Zaten ben normalde de biliyordum yaz lastiğinin kışın ne kadar verimsiz bir hale geldiğini. Çünkü arkadaşlar bunların hamurları, genel yapısı, kimyası birbirinden farklı. Yani nasıl farklı? Mesela yaz lastiği kışın hava soğukken taş gibi oluyor. Yani hakikaten plastik gibi oluyor. Ayağınızı böyle bir su şişesinin üstüne asfalta koyduğunuzda nasıl kayıyor böyle jilet gibi? Bir nevi onun gibi bir şey oluyor. Kış lastiğinin hamuru daha yumuşak olduğu için soğuğa karşı daha iyi mukavemet gösteriyor. Tutuş anlamında yaz lastiğine göre yani belki 2 kat, belki 3 kat, belki 5 kat daha iyi bir tutuş sağlıyor. O yüzden kışın gerçekten kış lastiği kesinlikle kullanmak gerekiyor. Abi kar yağmadı ki demeyin. Çünkü hava 7 derecenin altına düştüğü zaman hani böyle bu size çok böyle kağıt üstünde gibi geliyor ama 7 derece muhabbeti size böyle çok efsane gibi geliyor olabilir. Çoğu kişi söylüyor çünkü hani 7 derece, 7 derece, 7 derece diye. Gerçekten yani hava 7 derecenin altına indiği zaman mevzunun karla bir alakası yok. Mevzu tamamen havanın derecesiyle alakalı. Havanın derecesi 10 derecenin altına indiyse illa 7 olmasını beklemenize gerek yok. Yaz lastikleri performans anlamında bayağı artık düşüş yaşıyorlar. O yüzden kış lastiğini takmak gerekiyor. Başınıza gelebilecek şeylerden bir tanesi fren mesafesi. Yaşadığım için biliyorum. Hele ki yani böyle ABS'si olmayan bir arabaysa of. Mesela bu arabada ABS yok. Baksana nasıl kayıyor. Yani Niye kayıyor? Çünkü şu anda hava <laughs> 12-13 derece falan. Aslında şu anda benim arabamda kış lastiği var şu anda üstünde. Ama aslında şu anda kış lastiğine uygun bir şartta kullanmıyorum ben arabayı. Onu tam denk getiremedik. Hani havalar soğur diye bekliyordum. Ocağın oruna geldik. Ama hala havalar 10 derecenin üstünde ilerliyor. O yüzden bak şurada biraz fren yaptım. Araba bayağı bildiğiniz kaydı. Hani yavaşlamadı. O yüzden hani ani bir şey olduğunda gerçekten durmakta şu anda zorlanıyorum. Tam tersi senaryoda hava soğursa 5 dereceye falan inerse tutuş artacak. Onu da biliyorum. Yani eğer şu anda bende yazlık lastik olsaydı ve hava işte 5 derece olmuş olsaydı az önceki gibi olacaktı işte, böyle cayır cayır kayacaktı araba. Şu arkadaki BMW sağdan mı gidecek, soldan mı dönecek? Soldan döndü. Birincisi fren mesafesi gerçekten çok ciddi. Yani öndeki arabaya patlamamak için dua etmekten başka bir seçeneğiniz kalmıyor. İkincisi yol tutuş. Normalde diyelim ki bir virajı 60-70 ile rahatlıkla dönebiliyorsanız hava şartları ve lastiğiniz birbirinden uyumsuzsa, yani kışın yaz lastiğiyle geziyorsanız insanlar genellikle arabaları hep aynı güzergahta kullanıyorlar. Ya ben mesela hep evden çıkıyorum, bu yollarda kullanıyorum arabayı. Dolayısıyla insanın ister istemez o yollara karşı bir sürüş alışkanlığı oluyor. Yani sen aynı virajı hep hemen hemen aynı hızda dönüyorsun. Bakın dikkat edin, bir düşünün kendi gittiğiniz yolları. Hep aynı virajları, aynı yolları yaklaşık olarak hep aynı kilometre hızla gittiğinizi fark edeceksiniz. Mesela virajlarda vesaire. Bir viraj vardır mesela, istemsizce kadrana bakmasanız bile hep 60'la dönüyorsunuzdur. Hep 60 yani şaşmaz. İşte o sizin kullanım alışkanlığınızla alakalı olan bir şey. Eliniz, ayağınız, beyin kas koordinasyonu artık neyse ona alışıyor. Alıştığı için istemsiz bir şekilde siz o güzergahta hep öyle gidiyorsunuz. Hep ona alıştığınız için de arabanızda kış lastiği yoksa yazın girdiğiniz hızda aynı şekilde girmeye devam ediyorsunuz. Çünkü alışkanlığınız öyle. Arabanın bir anda götü başı oynamaya başlayınca da aa ne oluyor falan oluyor. Hatta bazen bu şekilde kaza yapan da çok fazla oluyor. O yüzden yol tutuş anlamında da büyük sıkıntı. Yani bir fren mesafesi, iki yol tutuş gerçekten sıkıntı. Hızlanma anlamında da mesela dip gaz yaptığınız zaman arabanın patinaja kalması, sarması çok muhtemel. Yani her anlamda arabanın yerle olan bağlantısı olarak baktığınızda mevzuya tutuş her türlü azalıyor arkadaşlar. Her türlü. Beni fren çok korkutuyor. Yani ne kadar hani ABS'siz arabayla fren yapmaya böyle arada bir antrenman yapsam da kendimi böyle alıştırmaya çalışsam da panik durumda işte yılların alışkanlığı. Şimdi ben hep ABS'li araba kullandığım için bu zamana kadar yıllar boyunca alışık değilim arkadaşlar. Hep alışmışım mesela ani panik bir durumda frene abanmayı, frene asılmaya ben alışmışım.
O alışkanlığımı şeyde yenemiyorum bir türlü. Panik durumda yenemiyorum. Yani önümde aniden bir şey olduğu zaman ayağım istemsizce böyle freni köklemeye doğru gidiyor. Çünkü ABS'li arabalarda hakikaten yani böyle freni dozajlamaya falan çok fazla gerek yok. Yani ne kadar sağlam basarsanız o kadar iyi durur. Genelde kış lastiğiyle alakalı konuştuğumda peki hangi lastiği alacağız, en iyi kış lastiği hangisidir vesaire diye sorular geliyor. Ya bana soracak olursanız tabii ki de kış lastiğinin de markaları açısından önemli hangi markayı kullandığınız, ama yani herhangi bir marka kış lastiği de bence yaz lastiğinden iyidir. Kışın kullandığınız herhangi bir kış lastiği en iyi yaz lastiğinden daha iyi performans verir diye düşünüyorum. Mesela arabayı kışın yaz lastiğiyle kullanıp da benim lastiklerim şu marka ama falan diyenler oluyor. Abi o işte öyle olmuyor yani. Adam onu yazın kullan diye yaptığı için ne kadar iyi ne kadar kaliteli bir marka olursa olsun kışın o performansı vermiyor. O yüzden bence herhangi bir kış lastiği iyi marka bir yaz lastiğinden çok daha iyi performans verir diye düşünüyorum. Vallahi bir tane Mondeo takıldı peşime. Peşimi de pek bırakmıyor. Ben de böyle normal gidiyorum. Sollamaya çıktığım zaman peşimden geliyor falan. Yani lastiklerin ne kadar uygun olmadığından bahsediyordum ama şu anda arkamda hakikaten böyle siyah bir de rengi. Çok güzel. Kışkırtıyor yani. Mondeo, böyle siyah renkte Mondeo çok yakışıyor. Belki aynadan görebiliyorsunuzdur. Şimdi bu önde bir tane Vito var. Çok yavaş gidiyor. Onu geçersem bakalım gelecek mi? Bak bu şekilde böyle yolda bombe olan yerlerde asla karşı şeride çıkmayın. Şöyle bakmak istiyorum.
Bir de tabii bu anlattığım kötü senaryonun üstüne ıslak zeminde eklendiği zaman bayağı fark ediyor. Gerçekten çok daha tehlikeli bir hale geliyor. Ya bunu ben en iyi şu anda mesela şu an hissediyorum. Çünkü araba kış, yani şu anda yol ve hava kış lastiği yolu ve havası değil. Ve hani böyle bazı yerler, gölgede kalan yerler ıslak olduğu için o ıslak yerlere girdiğimde araba kaymaya acayip meyilli hale geliyor. Bak mesela şu anda yerler ıslak. Buralar gölge. Bak bak arkası nasıl oynuyor görüyor musun? Arabanın arkası cayır cayır oynuyor. Yani arkadaşlar videonun sonuna, özetine gelecek olursak kış lastiği zannettiğimizden çok daha önemli olan bir durum. Aynı zamanda yazın kış lastiğiyle gezmek de çok kötü bir durum. Yani hangi mevsimdeysek o mevsime uygun lastiği takmanızı ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani birebir yaşamış olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum size bunu, gerçekten riskli bir durum. Hatta yani şu anda kullandığım arabada bile hava kış lastiği şartlarına uygun olmadığı için bazen ufak tefek sıkıntılar yaşıyorum. İşte gerek frende, gerek mesela bu araba arkadan itiş olduğu için yanlamayı da seven bir şasisi var. Bazen mesela virajları istemsizce, yani bilerek yapmıyorum, yan yan döndüğüm oluyor, araba bir anda arkayı bırakıyor mesela. Çünkü bunda hiçbir şey de yok. İşte ESP'dir, ABS'dir, TCE'dir, TCS, işte o üç harflerin hiçbir tanesi yok bunda. Yer birazcık mesela kuru bir zeminde ilerlerken adam mesela yolu sulamış oluyor virajda. Bazen onu bizim esnaflarımız yaparlar. <laughs> Böyle yolu sulamayı severler. Tam da adam böyle virajı sulamış mesela. Normalde dikkatli olmam lazım ama o an belki böyle dikkatim dağınık olmuş olduğu bir ana denk geliyor. Hızımı düşürmeden o viraja girdiğimde ıslak zeminle karşı karşıya kalınca arabada kış lastiği var. Ondan sonra hava 14-15 derece, uygun değil kış lastiği için. Bir bakıyorum götü atıyor. Götü atınca ben de tabii bırakıyorum direksiyonu, kontra veriyorum arabayı yolda tutmak için. Dışarıdan gören beni yanlıyorum zanneder. Halbuki öyle bir durum yok. Ben arabayı yolda tutuyorum. O yüzden lastiğin çok önemli olduğunun altını çiziyorum ve şu anda güneşliği indiremiyorum. Gözlerim kör oldu. Bunu indirsem siz bir şey göremeyeceksiniz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi pazarlar.